While I'm with my girlfriend.
Selam, ben Emre. Bugün Roblox'ta Steal a Brainrot oyununu oynayacağız. Oyuna yeni güncelleme geldi. 10. ayın 25 2025. Big Halloween Update, Overlay Breakthrough MS, Spooky Lucky Block, 8 New Brainrots, Navich Fuse Brainrot, Headless Horseman OP Secret.
YouTube'ya önceden gelen özellik bu. YouTube'da hype atma özelliği var. Bilgisayarlarda yok. Sadece mobillerde var. Videoların yorumlar kısmının yanında hype atma olayı var. YouTube'da trend listesi olduğu gibi hype listesi de var. Hype atmayı unutmayın.
Neyse, devam edelim. İndeks bu şekilde. Gördüğünüz gibi yakın süresi uzatılmış 13 gün 13 saat. Halloween geldi, 6 gün 10 saat sonra gidecek. Siz neler geldiğini videoyu durdurup bakarsınız. Bu indeksi sınırlı sürede gelen şeyleri ben yapamam çünkü ben fazla takipçi olmadığı için yapacak bir şey yok. Neyse, devam edelim. Rabbit'i buradan gösteremem. Zaten yeni Rabbit gelmedi.
Shop bu şekilde. Bu basıyı göstermeden önce etkinlik gelecek. Gördüğünüz gibi yin yakın gelmesine az kaldı. Ve next event in Witching Hour. Hadi bakalım, gelin.
Ve gördüğünüz gibi etkinlik geldi. Neyse, yin yak spinimi yapalım. Yin yerine pet ve slap'ı çıkartamadım gitti ya. Her kimin nazarı değdiyse onun ben var ya, neyse. Ve editte fark ediyorum, bir tane secret kaçırıyorum. Neyse, yapacak bir şey yok. Devam edelim. Gördüğünüz gibi base bu şekilde. Canlı yayında admin lucky block, taco lucky block, admin lost lucky block, spooky lucky blockları açtım. School, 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 Brainrot God, God hali saniyede 362.5K veriyor. 60 milyon alınıyor. Gördüğünüz gibi tipi bu şekilde. Miyete T İra Biciclete İra Secret saniyede 26 milyon veriyor. 2.7 milyara alınıyor. Gördüğünüz gibi tipi bu şekilde. Pupkini Spider'ini Secret God hali saniyede 812.5K veriyor. 165 milyon alınıyor. Gördüğünüz gibi tipi bu şekilde. Mumi Ambalabu Brainrot God Rainbow hali saniyede 2.5 milyon verir. 45 milyona alınıyor. Gördüğünüz gibi tipi bu şekilde.
Bu zaten bununla aynısı. Spooky Lucky Block aldım bir tane. Bunu az sonra açacağım. Pumpkin'i Spider'ini Secret üzerine özellik düşmüş. Saniyede 2.9 milyon veriyor. 165 milyona alınıyor.
Gördüğünüz gibi tipi bu şekilde.
Cappuccino Assassino Epic üzerinde yeni etkinlikler var. Saniyede 675 veriyor. 10K'ya alınıyor.
Gördüğünüz gibi tipi bu şekilde.
Mami Ambalabu Brainrot Gods God hali üzerinde özellik var. Saniyede 1 milyon veriyor. 45 milyonu alınıyor.
Gördüğünüz gibi tipi bu şekilde.
Mami Ambalabu Brainrot Gods Bulut Rudu hali saniyede 500k veriyor. 45 milyonu alınıyor.
Gördüğünüz gibi tipi bu şekilde.
Yukarı kata çıkalım.
Jaçko Rili Lastikler üzerine yeni özellik var. Saniyede 1.4 milyon veriyor. 80 milyona alınıyor. Gördüğünüz gibi tipi bu şekilde. Cappuccino Clovnino Brainrot Gods saniyede 285k veriyor. 48.5 milyonu alınıyor. Gördüğünüz gibi tipi bu şekilde.
School School Brainrot Gods Minyak hali saniyede 2.1 milyon veriyor. 60 milyonu alınıyor.
Gördüğünüz gibi tipi bu şekilde. Mumi Amalabu Brainrot God üzerinde taco özelliği var. Saniyede 750k veriyor. 45 milyonu alınıyor. Gördüğünüz gibi tipi bu şekilde. Lirilli Larilla Kam'ın üzerine cadı şapkası özelliği var. Saniyede 12 veriyor. 250'ye alınıyor. Gördüğünüz gibi tipi bu şekilde. Bu eski bir etkinliğin özelliği ama gene de videoda göstereyim dedim. Neyse. Bu da eski bisiklet.
Aşağı kata inelim şimdi. Lucky Block'unu açalım. Gördüğünüz gibi Spooky Lucky Block'unu açacağım.
Açıyorum, sizce ne çıkacak?
Hadi bakalım, elimde olmayan bir şey çık.
Ya gene aynısı çıktı ya.
Satalım gitsin.
Neyse devam edelim. Dediğim gibi bu indekse sınırlı sürede gelen şeyleri ben yapamam. Çünkü ben fazla takipçi olmadığı için yapacak bir şey yok. Neyse devam edelim.
Bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız ve videonun devamını gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı, abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Neyse bakalım videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no.